Kafa Topu ikinin yeni bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Uzun zaman sonra gibi merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle e, şu yeni bronz paket, silver paket, garip garip şeyler gelmiş arkadaşlar. Normalde oyunu bırakmıştım. Yazın atacaktım video ama e, yaz yaz gelmeden birkaç video daha atmayı düşünüyorum. Şuraya kadar kasacağız. yetmiş bin kastım arkadaşlar. Çok güzel şeyler gelmiş. Yeni karakterler gelmiş oyuna. Şöyle bir şeyler veriyor. En sonunda bunların hepsini atacağız. Hiçbir şey almadım şu ana kadar. Videoda açarız diye. Zaten iki maç atacağız. iki maç, üç maç. Uzun zaman oldu arkadaşlar video atmayı. Atmadım. Yazın atarım diye. Ne oluyor lan dışarıda? Allah Allah, neyse. Yazın atacaktım normalde ama. Şimdi atayım dedim. Bir iki tane video atacağız arkadaşlar. Haftada bir iki video atarım. Ondan yani atmadıysam kusura da bakmayın. Bu maçı kaybettik arkadaşlar. Uzun zaman oldu ya, bayağıdır oynamıyorduk oyunu. En son video attığım zaman girmiştim oyuna arkadaşlar. Bir ay iki ay oldu herhalde. Ondan beri hiç açmadım oyunu. Bir kere açmıştım galiba. Hatırlamıyorum, neyse. Kanalımıza da abone olup arkadaşlar videoyu like atmayı unutmayın. Bunları yaparsanız seviniriz. Kanalı büyüm, büyürüz de. Şöyle hadi maçtan çıkalım ya. Zaten uzun video olacak gibi. Neyse hadi oynayalım. Tam yenileceğimiz için. Evet, devam. İyi oyundu kanka. Ben videoda böyle rakip gelmiyordu. Hep basit geliyordu. Video açıldı, açıldı, bir şeyler oldu. Bak bir daha göstereyim. Ha, şunu alacağım. Şunu alalım. Ne diyorum? Bunu almadım. Nereye? Arkadaşlar bir sürü ödül var. Ne ararsanız var. Hiçbirini almadım. Sezon biletinden de hiç almadım bu arada. Onu da göstereyim. Ölümcül zombi yedi seviye otuz dakika. Bak bu gelmiş arkadaşlar. Bunu almayacağım. Bunu alınca hep güçlü rakipler geliyor. Çünkü onlarla kafa ede kafa tutamam. dört biletimiz kaldı ya. Hızlı atmamız lazım. Dediğim gibi kanalımıza abone olun. Başka bir şey istemiyorum. Bir de like atın arkadaşlar. Tamam. Oturun, alın kahvenizi eline, izleyin sadece. Şöyle bol şansımızı. Özel güç alacaktım. Özel güç de bitmişti ya. Alırız, sıkıntı yok. Elmasımız bol. Yeni karakter gelmiş oyun arkadaşlar. Onları gösteririm. Ya Çelik Şövalye'yi açamadım. iki yüz kırk beş kart. Oyuna tabi girmediğim için. Ne oluyor internet? Lan bit. Allah kahretsin. İnternet kötü ya. Bu ne? Donuyor oyun. Neyse. İkinci golümüzü de yedik. Paslanmışım ya. Ya şöyle bir gol. Hadi. Hadi oğlum. Neyse tamam, atamadık. Oğlum ne oldu lan bize? De demin güzel oynuyordum videodan önce. Hadi hadi. Videodan heyecandır heyecan. Allah Allah.
Niye yenemiyoruz? Bunu yenmemiz lazım. Allah Allah, anlamadım. Neyse. İlla ki seviyesi yüksek veya ben oynayamıyorum. Arkadaşlar takımımıza üye olabilirsiniz. Boffer diye takım. Gerçi çıkacağım takımdan da. Gelmeyin. Yeni bir takıma gireceğim. Yarın video gelir mi? Büyük ihtimalle atmam arkadaşlar. Yarın pazar atmam. Hafta içi belki bir tane video atabilirim. Arada bir atacağım demiştim. Yazın sürekli atacağım. Yazın her gün atacağım. Arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Yazın her gün video gelecek. Ya senle mi uğraşacağım? Gel buraya. Allah Allah. Dövizler geliyor. Bak nasıl anladım. Elmas. Lan. Yeme yeme sakın yeme. Allah kahretsin. Allah kahretsin ya. Allah'ım ya Rabbi ya. Orada arkadaşlar üç milyon taraftar doğduk. Gittikçe büyüyor. Allah'ım bot atacak şimdi arkadaşlar. Çüş. Yok artık. Bu da ne? <laughs> Videoda niye bu kadar güçlü rakip geliyor arkadaşlar ya? Anlamadım ha. Yok abi yok. Bu maçtan çık. Böyle olmaz ama. Bak yani video, video dışında ne güzel rakip atıyordun. Şimdi olmuyor mu böyle? Neyse. Bir daha inşallah öyle rakip gelmez. Bot atarsa videoyu keserim. Uzayacak çünkü. Bayağı uzun olabilir video. Bot mu atacak? Atma bot hadi. Bizim seviyemizde. Çok bekledi. Bot atacak büyük ihtimalle. Hadi ya hadi. Allah Allah, senin bekleyeceğim. Normalde video dışında çok iyi oynadım da. Video geldi, heyecan mı ne oldu anlamadım diyeceğim. Değil de. Bot geldi. Şunu yenip hemen geliyorum arkadaşlar. Video uzamasın. İki kat reklamı dizdim arkadaşlar. on bir, on üçe bir de botu da yendim. Hemen bakalım kaç ne kadar kasmışız. Bu ne? otuz tane joker kart geldi. Ee, hmm, üç yüz yirmi dokuz onu, onu, onu kime verelim ya? Optimus üç yüz kırk iki yaptım bu arada arkadaşlar. Bayağı oldu yani, Asil zamanında yakında açılacak. üç yüz yetmiş iki kart güzel. Kaç taraftar oldu? Hemen bakalım şöyle. Bu ne? Bu değil. Oyuna oyunu güzel olmuş ya. Oyunu beğendim, güzel. İki maç kaldı. Aynen.
Şöyle bakayım arkadaşlar, şu markette baktım bir alayım dedim de. O beş bin ne ya? Kadim paket bu kadar pahalı mı? Anubis diye bir karakter geldi oyuna arkadaşlar, göstereyim şuradan. Bir sürü karakter geldi. En iyisi Zeus'tu. Şimdi Anubis oldu. yedi seviyesine bakmak istiyorum. Üf, çok güzel. İnşallah bir zaman onu da çıkarırız. Çok zor ama. Hile yapmadığımız sürece bunu yapmak çok zor. Hadi bakalım. Güzel. Mistik Panda. Dengimize bir rakip. Denk rakip geldi. Ejder kuyruk. Şu ejder kuyruk setini de almak istiyorum da yani kart gelmiyor. İlla para yatır diyor oyun bana. Parasız vermem diyor. Hiç kostüm paketlerine falan çıkmıyor. İlla oyun diyor ki para yatıracaksın diyor. Lan Allah Allah. Ha, özel güç almayı unuttuk. Allah'ım ya. Oyun niye kasıyor ya? Kasmasa adam akıllı oynayacağım. Kasıyor oyun ya. Videodan önce hiç kasmıyordu. Hiç böyle bir şey yoktu. Bak hala kasıyor bak. Gene kasmasına rağmen iyi oynuyorum bak. Şöyle. Oğlum, internet mi kötü ya? İnternette çekiyor. İnternette bir sıkıntı yok. Allah Allah, neyse. Böyle üç üçe getirdik durumu. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar videoyu. Sonuna kadar izle, izlemeyi unutmayın mutlaka. Şöyle inşallah özel açmazsın. Aa, elmaslar gitti ya. iki buçuk bin elmas kaldı. üç bin de elmasın bak oyuna girdiğimde. Şöyle şöyle. Hadi oğlum. Hadi hadi. Of, çok güzel. Ondan hadi. Çok güçlü rakip ya. Evet. Tamam, güzel. Alıştım artık taktikleri. O nasıl, o nasıl girmedi? Oh, rahatladım ya. <coughs> Hastayım arkadaşlar, kusura bakma. Boğazlarım ağrıyor. Şöyle. Hadi oğlum. Hadi oğlum, hadi. Hadi kazandık. Çok güzel. Güzel. İyi oyundu. Ya bırak kanka da bu maç buradan dönmez ya. Hadi. Yok, bırakmaya niyeti yok rakibin. Güzel. on altı bitti. Ya son bir maç kaldı galiba. Az taraftar veriyor ya. Biraz daha fazla vermesi lazım. altı bin taraftar ne ya? Biraz şeyi yükseltmemiz lazım. Bu arada elli ikinci level'da olmaya az kaldı. Ne veriyormuş? Çöp, hiçbir şeye yaramaz. İlk reklam izleyip geliyorum. Reklamımızı izledik arkadaşlar. on iki bin taraftarı da buradan aldık. Son bir maçtır inşallah. Hadi bakalım, şöyle bir bakalım.
Hadi ya. Bu değil bu. Bakalım ne kadar olmuşuz. Ana, doksan sekiz bir maç. Bir maç kalmış. Hemen hemen de atalım. Orada artı sekizi de ekledim Paxio'ya. Artı sekiz şutu yüz dört oldu gücü. yüz iki buçuk da. yüz dört işte. Şey usta antrenör olduğu için. Hadi. Hadi bakalım son maç. İnşallah kazanırız. Video on beş dakikaya geçmemesi lazım. Güzel. Ortalama bir rakip geldi. Şöyle hemen bol şansımızı dileyelim. İyi olan kazansın. Ya gene unuttum özel güç almayı. Ya bu nedir ya? Bir özel gücü unutuyorum her zaman. Şöyle. Adı neymiş? K. Neresi bilmiyorum. Bir şeyler değil mi? Hasan Keyif takımından. Hasan Keyif takımına selamlar buradan. Hadi. İyi oyundu. Lan dondu bak, kastı ya. Bak kasıyor. Şu anda kasıyor oyun. İnternette bir kötü sıkıntı var. Bakacağım videodan sonra internete. İnşallah sesim iyi geliyordur arkadaşlar. Mikrofonda bir sıkıntı yoktur inşallah. Sesim güzel gelir inşallah. Kötü gelmemiştir. Şöyle hadi hadi hadi. Şu gol. Hadi be. Tamam şöyle altıncı golümüzü yazdık. Şöyle yedi. Bak şimdi bak taktiğe bak. Hop çek üstüne rakibi, en basit gol şekli. Tabii böyle güçsüz rakiplere karşı yapın, güçlü yaparsanız ananız avratı avradır. Tövbe konuşamadım. İçinizden geçer an demek istedim yani. Şimdi at bana topu bak şimdi taktik görün arkadaşlar. Bak. Bak çek rakip üstüne bak. Aydan çok gitti top bak şimdi. Gel üstüme gel. Hop bak gördün mü? <laughs> Ne kadar basit. İki kat reklam izlemem gerek yok. Zaten yüz bin oluyor. Ne izleyeyim bir daha yalandan. Bak top yere düşerken bir garip oluyor. Bak şimdi bak. Topun düşme şeklini görüyorsunuz mu? Allah Allah ya. İnternet iyi olmasın neyse. Şöyle bak bak taktiğe bak hop. Bak hop yerden yemedi. Şöyle güzel. Tamam güzel. Bu maçımızda basit kolay şekilde kazanmış bulunuyoruz. Video kaç dakika oldu? on iki dakika olmuş. Tamam sıkıntı yok. Kaç taraftar verdin? dört bin altı yüz güzel. Verdi verdi. üç puan mı?
Neyse hadi. Şöyle hemen açın. Hepsini açalım. Bakalım ne çıkacak. Ben de sabırsızlıkla bekliyorum. Ve efsanevi paketi. on beş elması hemen alalım. Sonrasında profesyonel gerek yok. elli elması da buradan alalım. Gel aşağı gel. on elması da buradan aldık. seksen beş bin altını da buradan alalım. Bir şey var mı? Yok. En kötülerinden bronz paketle başlayacağım. Nerede bronz paket? Aha, bir tane var. Hadi bakalım. Hiç açmadım. Bakalım ne çıkıyor bilmiyorum ki. Şöyle basılı tuttuk. sekiz kat Hathor diye bir karakter. Güzel güzel. İyi geldi bana. İyi verdi gene. Bir tane daha varmış bronz paketimiz. Onu da açalım. Basılı tutalım. Bak, tutuyorum ya basılı. Hadi bakalım. üç tane Hathor, üç tane Hathor, bir tane Amon. O ne ya? <laughs> Garip garip karakterler. Daha var mı? Yok mu şeyden daha? Bir tane daha varmış bronz paketimiz. Bunlar daha değerli oldu mega paketten bu arada. Ciddi yani mega paketten destansı vermiyor. Ya hep Hathor veriyor nedense. Daha yok mu yok. Şimdi şampiyon paket, şampiyon paketlere geçelim. Galiba da tam olarak öyle. Açalım. Bir kat kraliyet şampiyonu, bir hilebaz, bir yıldız askeri, siber komutan. Bu ne ya? Hep bir kart. Ne işime yarar? Hiçbir şeye yaramaz. Hadi bakalım. Bası tuttum. Uzay lorduna çelik şövalye bir kart. Atla. Ne çekelim. İyi, Hades, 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 Hades. Bunlardan altı yüzden açmamız lazım ki demek ki tamamen açılsınlar. Uzay lorduna bir, kraliyet şövalyesine iki, zincir kırana bir. Tamamdır. Şu efsanevi pakette ne çıkacak onu çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Bir tane Ares, bir tane ölümcül zombi, hilebaz, Kerbeus, bir tane çelik şövalye. iki yüz kırk yedi oldu çelik şövalyemiz. Headring Parket. On ne ya? Açalım bunu paketimizde. Siber komutan geç bunları, geç geç geç. Hadi bakalım. İyi, güzel güzel denmez. Bak bundan ümitliyim. O Kratos, hilebaz, siber komutan, kızıl kılıç iki kart, Kerbeus iki kart, çelik, çelik şövalye bir kart. Bir şeyler bir şeyler işte. Bir tık daha fazla çıkıyor galiba. Hadi bakalım. Hop. iki Kerbeus, bir hilebaz, bir çelik şövalye, İzici var. iki kart, bir kart, bir kart. Güzel. İlk kez açtım bunları. Fena değilmiş. Gelelim bir efsanevi paket, efsaneler paketine. Hadi bakalım.
Nasıl basım? Oo. Oley. sekiz Krotos. Işık Kraliçesi iki Krotos Kızıl Kız. Fena değil bu arada, güzel. Bakalım kaç kart oldu. Sonra da videoyu bitirelim arkadaşlar. Çelik Şahane iki yüz kırk dokuz buna vermedi. otuz dokuz olmuş. Hator. yüz kırk bir ölümcül zombi olmuş. Bu kaç olmuş? Şöyle bakalım. yüz beş. Yani fena değil. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Oyuncum ikide kalın. Abone olmayı unutmayın.